Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulih vettekullaha innallaha semi'un alim. Sadakallahul azim. Kardeşlerim, bu okuduğum ayet Hucurat suresinin birinci ayetiydi. Yüce Yaratan Rabbimiz, kainatın efendisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hakkında müminlere hitaben şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, ey iman şerefiyle müşerref olanlar. La tukaddimu beyne yedeyillah ve rasulihi. Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Allah ve Resulü bir hüküm vermeden siz hüküm vermeyin. Alimler diyorlar ki buradaki Allah Celle Celaluhu lafzını getirmiştir. Yani Resuluna tazim ve hürmet olsun diye getirmiştir. Onun yüceliği, onun büyüklüğü, onun saygın bir peygamber olduğu Allah'ın yanında bilinsin diye lafzını getirmiştir, Celal lafzını. Yoksa bu şu demektir. Ey iman edenler, Allah Resulü hüküm vermeden siz vermeyin demektir. Vettekullâhe. Allah'tan korkun, sakının. Allah'a karşı gelmeyin. Allah'ın emirlerine uyun, yasaklarından uzak durun. İnnallâhe semi'un alim. Allah her şeyi ezelden işitmiştir. Her şeyi ezelden biliyordur. Kıymetli kardeşlerim, bu söylediğim sözler Tefsirül Vasit'ten aldım. O da müellifi, yazarı Muhammed Seyyid Tantavi, Mısır müftüsü Ezher Şeyh'inin tefsirinden aldım. Fekulu kavlen. Fekulu kavlen. Ev tef'alu fi'len yeteallak bi emrin diniyyin. Dini bir mesele taalluk edecek bir meselede söz söylemeniz veya fiil yapmanız ancak ve ancak Allah Resulü'nün verdiği hükme dayanmalıdır. Kur'an'ın verdiği hükme dayalıdır.
Vettekullâhe, Allah'tan korkun. Ne demek yani Allah'tan korkun? Yaptığınız ve yapmadığınız şeylerden Allah'tan korkun. Bakın Allah'ın ve Resul'ün hükümleri nelerdir? Her halükarınızda Allah sizi görüyor ve işitiyor. İbn-i Kesir Hazretleri bu ayetin tefsirinde şöyle demiştir. Hâzihi âdâbun eddeballahu teâlâ biha ibâdehul mu'minin. Bu edepler, bu terbiyeler, bu ahlak dersi Allah Celle Celaluhu iman eden kullarını öğretiyor. Peygambere karşı davranışlarını öğretiyor. Peygambere nasıl davranacaklarını, ona nasıl tazimde, hürmette, tebcilde ve tazimde bulunacaklarını öğretiyor Cenab-ı Hak. Peygamberin önüne geçmeyin. Peygamber hüküm vermeden siz hüküm vermeyin buyuruyor Cenab-ı Hak. Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü'nün verdiği hüküme muhalefet etmek asla caiz değildir. Mümin bir Müslüman hoca veya bir başkası araştıracak, Peygamberin bu meseledeki söylediği nedir, yaptığı, verdiği hüküm nedir, ona göre hareket edecek. Peygamber hüküm vermeden siz hüküm vermeyin. Bizim Türkiye'deki inkarcı ilahiyatçılar peygamber hüküm koyamaz diyorlar. Bundan bir önceki videoda açıklamıştık. Araf suresinin 157-158. Ayetlerinde açık açık Cenab-ı Hak diyor ki Hazreti Muhammed hüküm koyar. Halal hükmü koyar, haram hükmü koyar. Açık açık söylemiştik. Bak ayetler orada. Baksın. İnanan bir Müslüman gitsin baksın. İnanmayan da baksın, öğrensin. Tevbe suresinin 29. ayetinde orada da aynen öyle diyor. Allah Resulü'nün haram kıldıklarını halal kılmayanlar Allah ve ahiret gününe iman etmemişlerdir. Öyleyse siz peygamberin önüne geçmeyin. Bütün işlerinizde umumi olarak şer'i edebe uyun. Şeriat edebine uyun. Mesela bu meselede Allah Resulü bir şey söylemişse siz onun önüne geçmeyin. İslam ümmetinin kabul ettiği bir hadisi şerifte Allah Resulü Efendimiz Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali olarak gönderiyor. Diyor ki ya Muaz diyor, sen diyor nasıl hüküm vereceksin hadiseler karşısında?
Diyor ki ya Resulallah, Allah'ın kitabına bakarım, Kur'an'da varsa hüküm veririm. Peki ya Kur'an'da yoksa Allah Resulü'nün hadislerine ve sünnetlerine bakarım. Peki orada da bulamazsan o zaman içtihad ederim. Allah Resulü Efendimiz onun göksüne elini koyuyor. Diyor ki Allah'a hamdolsun ki diyor, Resulünün elçisine diyor hakkı telkin etmiştir, öğretmiştir. Burada eğer Muaz Hazretleri kendi fikrini öne koysaydı, içtihad ederim deseydi Allah'ın ve Allah Resulü'nün önüne geçmiş olurdu. Onun için inkarcı ilahiyatçılar, bakın çok yanlış yapıyorsunuz. Allah aşkına olsun dönün dine, İslam'a dönün. Peygambere muhalefet etmeyin. Ahiriniz, encamınız çok vahim olur. Kardeşlerim, İmam Kurtubi Hazretleri özet olarak şöyle demiştir. Allah ve Resul'ün önüne geçmeyin. Yani sözlü ve fiili olarak Allah'ın ve Resulünün sözünün önüne, fiilinin önüne geçmeyin. Allah Resulü ne demişse onu dinleyin, ne yapmışsa onu yapın. Eğer ki o hükümler peygamberden alınacaksa sakın ola muhalefet etmeyin. Keşşaf'ın sahibi Zamahşeri, Mutezile ulemasından sayıyorlar inkarcılar onu. Diyor ki bu ayeti kerimenin bu gelişiyle, yani ey iman edenler, Allah ve Resul'ün önüne geçmeyin, hüküm vermeyin. Bu geliş şekliyle diyor, hiç gizli değildir ki, bilinmeyen bir şey değildir ki, Allah Resulü'nün yüceliği, büyüklüğü Allah'ın yanında ne kadar kıymetli olduğunu kullarına anlatmak içindir. Ona tazim gösteriyor Cenab-ı Hak. Ona hürmet ediyor, kulları da onu öğrensin diyor. Bu ayeti kerimeyi düşünenler, bu ayetleri, Hucurat suresinin 1'den 5. ayetine kadar olan ayetleri tedebbür edip, tefekkür edip düşünenler görecekler ki Allah Celle Celaluhu edebin, terbiyenin, ahlakın en güzel çeşitlerini kullarına öğretmiştir. Ne bakımdan? Peygambere hitap etme bakımından. Peygambere davranışı nasıl olacağını öğretiyor Cenab-ı Hak. Diyor ki benim peygamberim bir şey söylemeden siz söylemeyin. O bir şey yapmadan siz yapmayın. Ne yapmışsa onu yapın, ne söylemişse onu söyleyin. Dini meselelerde böyledir. Evet kardeşlerim.
Şer'i hükümlerde Allah'a ve Resul'e bağlı olmak mecburiyetindedir. Her Müslümanın dini vazifesidir. Yine Muhammed Seyyid Tantavi'den nakletmişim bunu. Tefsir-i Vasit'te. Mısır Müftüsü, Ezher Şeyhi. Şimdi Türkiye'de inkarcı ilahiyatçılar kendilerine çok beğenmişler. Biz şöyle okuduk, şöyle kitap yazdık, şöyle ettik. Yaptınız, ettiniz ama hep yanlış. Cenab-ı Hak Kehf suresinde şöyle buyuruyor. Kul hel nunebbiukum bil ekserine amala. Ey Resulüm, onlara de ki amel bakımından en fazla zarara uğrayanları haber vereyim mi size? Ellezîne dalle sa'yum fil hayatid dünya. Dünya hayatında yaptıkları hepsi heder oldu, boşa gitti. Ve hum yahsebûne ennehum yuhsinûne sun'a. Onlar zannediyorlar ki biz iyi şey yapıyoruz. Oysa ki yaptıkları berheva. 5 kuruş etmez, bir para etmez. Çünkü Allah Resulü'nün yolunda gitmiyorlar da onun için. Ey tefsir ediyor şunu. Diyor ki hel uhbirukum bil akserine minel halk. İnsanlarda en fazla iflas eden, zarara uğrayan haber vereyim mi? İnnehumullezine seleku menahice gayre meşruatin. Meşru olmayan prensiplere bağlandılar. Meşru olmayan gayri meşru yollara girdiler. Ve amilu a'malen batileten. Batıl şeyler yaptılar. Batıl ameller yaptılar. Gayre mardiyetin fi mizan-ı şeriatı. İslam şeriatının terazisinde razı olmayan amelleri geldi çıktı meydana. Kıyamet gününde Cenab-ı Hak onların amellerini koyacak teraziye sıfır. Niye? Çünkü şeriat ölçülerine uymadı. Kur'an'a ve peygambere uymadı. Hepsi berber hava oldu gitti. Hebaen mensura oldu. Ve hum yazunnune ennehum makbulune mardiyyune mahbubune. Bununla beraber zannediyorlar ki biz kabul görüyoruz. Bak millet bizi dinliyor. Millet seni dinliyor ama hangi millet dinliyor? Beton kafalı laikler sizi dinliyor. Sizin fetvalarınızı söylüyorlar. Putperest, Kemalist, yobazlar sizi dinliyor. Sizin cemaatiniz onlar. Onlar zannediyorlar biz kabul görüyoruz. Biz razı olan kimseleriz. Biz sevilen kimseleriz diyorlar. Ama kıyamet gününde hesap etmedikleri şeylerle karşılaşacaklar kardeşlerim. Ve innema yufaceûne bi bevâriha yevmel kıyame. Kıyamet gününde Allah'ın huzuruna geldikleri zaman felaketlerle karşı karşıya gelecekler. Yaptıkları bütün şeylerin hepsi silik çıkacak. Yok. Yazılmamış. Sıfır oğlu sıfır.
Bu ayet-i kerime Allah Resulü'nün yolundan çıkan herkesi kapsamaktadır. Allah Resulü'nün yolundan ayrılanlar sapıktırlar, amelleri boşunadır, hiçbir şeyleri kabul edilmez. وَلَوْ أَخْلَصَ لِأَيِّ مِنْهَاجٍ آخَرٍ. Hangi prensiplerde samimi, sadık davranırsa davransın ama Allah Resulü'nün yolundan ayrılmışsa, o yolda değilse, peygamber prensiplerine uymamışsa bütün amelleri berheva olacaktır kardeşlerim. Cenab-ı Hak Furkan suresinin 23. ayetinde şöyle buyuruyor. Ve kadimne ila ma amilu min amelin. Yaptıkları amelleri getiririz meydana. Fecealnâ hebâen mensûrâ. Hepsi hebâen mensûra olur. Hebâen mensûra demek yani toz duman. Güneş pencereden içeri girdiğinde ufak zerreler dolaşır o güneşin içinde, görürsünüz. Onların amelleri de hep böyle hebaen mensura olmuştur. Nur suresinin 39. ayetinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ بِقِيعَةٍ. Kafir olanların, yani peygambere uymayanların yolundan gitmeyenlerin, onun yolundan gitmeyenlerin amelleri aynen bir serap gibidir. Yani bir çölde bir şey parlıyor. يَحْسَبُهُ الظَّمْآنُ مَاءً. Susuzluktan ciğerleri parçalanan birisi oraya koşuyor su var diye. Gidiyor oraya. Hatta izâ câehu lem yecidu şey'en. Bir de baktı ki serapmış, bir cam parçası veya başka bir şeyin pırıltısıymış. İşte Allah Resulü'nün prensiplerine uymayanların durumu da böyledir. Yaptıkları her şey kıyamet gününde hebaen mensuradır. Onun için inkarcı ilahiyatçıları tövbeye davet ediyorum. Tövbe edin. Allah peygambere diyor ki istiğfar çek diyor. İstiğfar demek insan hatalarından dönmesi demektir. Size diyorum ki hatalarından dönün. Gittiğiniz yol %100 yanlıştır. Hadisleri ve sünnetleri inkar etmeniz, kaderi, kabir azabını, miracı, mucizeleri inkar etmeniz kafirlerin işidir, Müslümanın işi değildir. İnanan bir Müslüman yapamaz bunları. Allah Resulü diyor ki, hayızlı ve nifaslı kadınlar namaz kılamaz, oruç tutamaz, Kur'an okuyamaz, camiye giremez. Siz inatına diyorsunuz ki hayır yapar diyorsunuz. Yapamaz, yanlış yapıyorsunuz. Peygambere muhalefet etmek için yapıyorsunuz. Bu sizi cehennemin ortasına atar.
Bu ayeti tefsir ederken şöyle demiştir alimlerimiz. İnnehumullezine cehadu tenzile. Kur'an'ı inkar ettiler. Allah'ın delillerini inkar ettiler. Ve keferu bilikaihi. Allah ile karşılaşmaya inanmadılar. O günkü Allah kulların yaptığı ibadet, itaatı teraziye koyacaktır. Fema vafakal hakka racaha. Hakka uygun bir söylem, bir eylem, bir fiil, bir ibadet varsa aşağıya basıp inecektir. Günahlardan daha ağır gelecektir. وَمَا كَانَ عَلَى غَيْرِ مِيزَانِ şeriatı. Eğer şeriatın ölçülerine uymuyorsa cealehu hebâen mensûrâ. Onu hebâen mensura yapar, toz duman yapar. Evet kardeşler, bunları bilsinler. Biliyorlar ama fakat küfür inadı içindedirler. Ebu Cehil Hazreti Muhammed'in hak peygamber olduğunu biliyordu ama dayatıyordu. Bunlar da böyle. Hadislerin ve sünnetlerin vahiy olduğunu biliyorlar, bile bile inkar ediyorlar. İmam Buhari Hazretleri şu rivayeti yapmıştır. Ulaikellezine keferu bi ayati rabbihim. Bu ayeti okumuş. O kafir olanlar Allah'ın ayetlerine kafir oldular, inkar ettiler. Ve likaihi, Allah ile karşılaşmayı inkar ettiler. A'maluhum fehabitet a'maluhum. Amelleri yandı, kül oldu. Fela nuqimu lehum yevmel kıyameti vezna. Kıyamet gününde biz onlar için terazi koymayız. Niye? Terazi tartmak için. Tartılacak ameller yok. Sıfır. Her şeyi inkar etmiş. Peygamber ne demişse o inkar etmiş. İslam ümmeti ne demişse o inkar etmiş. Kur'an ne diyorsa hep onu inkar etmişler. Defalarca okudum, size gösterdim kardeşlerim. Zâlike cezâuhum cehennemu. İşte bu kimselerin cezası, cezaları cehennemdir. Bima keferu. Ayetlere, hadislere kafir oldukları için. Vettehadû âyâti ve rusuli huzuva. Benim ayetlerimi ve peygamberlerimi alaya aldılar. İstihza ettiler onlarla. Mustafa İslamoğlu konuşuyor. Diyor ki, Efendimiz'den ötürü bak sen kafire bak. Sidiki şerif, sümükü şerif, nalını şerif. Sayıyor da sayıyor gavur. Bu sözü sen nasıl konuşuyorsun ya? Ya sen nasıl bir insansın ya? Ya insan gavur olur, dinsiz olur ama biraz edepli olur. Peygambere karşı bu dinsizliği nasıl yapıyorsun ya? Ondan sonra da bize şöyle diyorlar, böyle diyorlar. E derim tabii. Sen bu gavurluğu yaparsan elbette ki ben bunu söylerim sana.
Kıymetli kardeşlerim, bu okuduğum son ayet Kehf suresinin 106. ayetiydi. Ondan önceki okuduğum ayet Kehf suresinin 105. ayetiydi. Allah Celle Celaluhu bizi haktan, doğrudan, güzelden ayırmasın. Küfre ve kafirlere karşı içimizde saygı, sevgi bırakmasın. Allah kafir kanunlarına karşı içimizi kin ve nefretle doldursun. Allah hiçbir kafirin sevgisini içimize koymasın. Allah Osmanlı dedelerimize söyleyen veledi zinaları sevdirmeyi bize nasip etmesin. Adam İngiliz'e sövmüyor, Yunan'a sövmüyor, Ermeni'ye sövmüyor, Yahudi'ye sövmüyor, Osmanlı'ya sövüyor. Bu piç veledi zina değil mi? Bunun dini, namusu, şerefi olsaydı, bu eğer konteynerden çıkmasaydı, çöp kutusundan çıkmasaydı Osmanlı dedelerimize söverdi. Ne yaptılar size? Hayır söyle, ne yaptılar? Yeryüzünde 600 seneden fazla milleti idare etmişler adaletle. O bakımdan kardeşlerim, biz bu dinsizlere karşı uyanık olmamız lazımdır. Müslümanlara karşı, Müslüman idarecilere karşı saygılı olmamız, onları desteklememiz lazım. Bazı sıkıntılarımız olabilir. O sıkıntılara rağmen imanımızın gereği Müslümanlarla beraberiz. Sıkıntılar gider. Dünyada sıkıntılar biter. Fakat ahirette asla ve kata bunlar bizi hiçbir şekilde engellemez Allah'ın inayetiyle. Hürmet ve saygılarımla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın kardeşlerim. Dostça kalın. Allah'ın dinine bağlı kalın. Allah Resulü'nün hadislerine, sünnetlerine bağlı kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.